Herkese merhaba arkadaşlar. Project C W'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü yeni çıkmış bir oyunu deneyeceğiz sizlerle. Hatta o kadar yeni ki oyun daha çıkmamış. Çıkacak yakında, çok yakında. Çok yakında. İnşallah doğru okuyorumdur da rezil olmam. Project C W, Wargaming'in yeni çıkaracağı bir oyun. World of Warships, World of Tanks var ya, o oyun şirketinin. Ya beni aradılar, dediler alo, ben dedim alo. Onlar dedi yeni oyunumuz çıkmış, ben dedim kapat, oyuna geçiyorum. Hatta heyecanımı size şöyle anlatayım. Ben kahve içiyordum arkadaşlar ama özürlü gibi içtiğim için böyle ağzımın kenarından kazağıma damladı. Normalde ben bu kazağı hemen değiştirdim. Ama ne yaptım? Islak mendille sildim. İzi hala burada. Çünkü niye? Acilen oyuna geçmem lazım. Ben bu kazağı çıkarmakla zaman kaybedemem. Videonun açıklamasındaki linkten oyuna kayıt olup oyunun test aşamasını deneyebilirsiniz. Belki yapamazsanız diye oyunun sonunda size göstereceğim arkadaşlar nasıl kayıt olup indirebilirsiniz test aşamasını diye. Bir de oyundan hemen bahsedeyim. Ne kadar çok konuştum. Gerçek hayatta hiç tank kullandınız mı? Nereden kullanacaksınız? Kullanamazsınız. İşte bu oyunda size tank kullandırtıyorlar. Yeni nesil tanklar ve yeni nesil komutanlarla harika bir savaş oyunu. Yani komutan bize ateş ediler, ne yapak? Alıyor. Ulan bu ben miyim? Ne kadar havalıyım. En az otuz iki santim vardır ha. Keşke gerçek hayatta da bu kadar büyük olsaydı. Tanklarla olay yerine intikal edeceğiz. Savaşacağımız bölgeye yani. Görüyor musunuz grafik kalitesini? Harika. Muazzam. Vuruluyoruz. Bize aşağıdan ateş ediyorlar. Her an düşebiliriz. Tanka geçiyorum komutan. Alo, tanka geçiyorum, vuruluyoruz. Alo, mayday, mayday. Bak ne yapıyor? Beni suya mı bırakıyor? Uuu. Tank suyun üzerinde yürüyor lan. Çok güzel başladım. Bu kadar havalı başlayıp şimdi eşek gibi oynamazsam çok iyidir. Çünkü ben bilirsiniz online oyunlarda çok başarısızımdır. Çok güzel oynayamam ama deneyeceğim. Şimdi tankı benim elime verdiler. Böyle kafamı döndürüyorum. Ama çok ortalıkta durmayalım. Hemen yiyebiliriz yandan, sağ taraftan bomba. Şöyle odaklanıyorum. Böyle yaklaşıyorum. Birini görsem <laughs> odaklanacağım kimse yok. Ay az kaldı arkadaşı patlatayım ama. Ben geri döneyim en iyisi. Geri vitese takıp geri döneyim. Bu arada arkadaşlar şeyim de var benim. Bakın görüyor musunuz? Ee, bunun adı neydi? Minigun var tankın üzerinde. Sadece ateş etmiyor. Tarıyor da. Tank oğlum bu sizin bindiğiniz motosikletlere benzemez. Bir dakika. Düşman mı var? Aha da düşman. Hostile dedi. Eziku ziddiyetten.
Ez ê quzê diya te me.
At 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 artık. Aa pardon arkadaşlar. Şey modundan çıkayım, ben buna bomba yollayacağım. Gel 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 babaya, gel babaya. Kendini göster. Zırink. Aa çok yakınımda, çok yakındayken ateş etmeyin, benim gibi mahvolabilirsiniz. Neredeyse ben de ölüyordum. Neyse durun. Oğlum bunlar beni nereden köşe aldılar ya? Taramalı moda geçiyorum, bu yanımdakini tarıyorum. Yok ettim adamı, görüyor musunuz? Ezdim. Şöyle nişan alıyorum. Odaklandım. Bunu yok edeceğim, izleyin. Vur! Lan ateş. Neyse ateşle indirdim bunu. Bunu yok edeyim bak, izleyin.
Hadi pöftikat değiniyor. Oyun aşırı gerçekçi. Gerçekten şu ana kadar gördüğüm en kaliteli oyunlardan biri olabilir. Bakın bunu para aldığım için söylüyorum. Ama yemin ederim ki bu oyundan para almasam da bu oyunun grafik kalitesini överdim size, yemin ederim. üç yüz altmış derece dönebiliyor tankımız. Zaten farklı farklı tanklar, farklı farklı komutanlar da var, göreceğiz. Şunu da bir indireyim. Çok rahatsız ettim be. Hedef bölgeye doğru gidiyorum. Bir dakika. Taramalıya geçtim. Şurada bir tane az canı kalmış bir tank vardı. Onu yok edeyim. Aman ki. Vur. Çok güzel bitirdim. Sis var. Oğlum bizim şu an bir şey göremiyorum. Sis var.
Hound chopper's gone dark.
Ne oluyor?
The enemy is stronger than we expected.
Bunlar düşmanlar mı yoksa bizim insanlarımız mı?
If you and Kent take them out now, this
Yeni bir bölgeden başlattı beni. Ateş edelim. Yok ettim. Çok güçlü bir tank vermişler şu an. Bunlar bot arkadaşlar şimdilik ama oyun açıldığında siz gerçek insanlarla oynayabilirsiniz. Ya da bilmiyorum, gerçek de olabilirler, ben emin değilim. Mesela şunu kafadan vurayım, beni fark etmedi daha. Top yükleniyor şu an. Dolsun. Yok ettim böyle. Savaşmayın, sevişin. Bu arada arkadaşlar siz oyunu indirdiğinizde benim gibi sik gibi açık alanda gitmeyin. Mesela şu kayaları boşuna koymamışlar. Onların arkasında durun. Arada bir kendinizi gösterin, vurun. Bakmayın ben özürlü gibi dolaşıyorum. Millet bana karışmıyor. Hiç unutmuyorum, bir tane çocuk bana demişti ki abi aşk acısı çekiyorum, ne yapabilirim? Ben de dedim ki ona World of Warships oyna. Neyse çocuk indirmiş oynamış. Dedi abi işe yaramadı, hala onu düşünüyorum. Ben dedim oğlum sana işe yarar demedim ki, sadece oyna dedim yani. Çünkü sponsorluk almıştım ya, oyna demiştim çocuğa. Önüme gelen oyna diyordu. Ha, köprünün üzerindeyken vuracaktım. Koşu yoluna ateş edeceksiniz böyle durumlarda. Yeni yeni tankları geliyor. Ben buna hedef aldım, odaklanacağım biraz da. Yok ettiler zaten. Şunu... Şunu... Oo. Onu bitirdim. Bizim takım aşırı güçlü ha. Bu ben miyim? Ne kadar yakışıklıyım. Aynı gerçek hayattaki bana benziyor. Şimdi bu oyunu çıktığında bence yüz binlerce milyonlarca kişi indirecek. Ve gerçek oyunculara karşı oynayınca çok daha zevkli oluyor. Oğlum ben de mi acaba YouTube'u bırakıp şu tank işine girsem? Pardon. Çünkü çok güzel oynuyorum ya. Yok ettim. Harikayım. Zeki abi olmasaydı ben boğuluydum.
Agent R T B for debrief. This wasn't good.
Bu efsane karakterleri ve yeni tankları bize bir ön tanıtım yaptı.
Hostiles were running hardware that matches or exceeds ours, and they're not playing by unison protocol.
En çok hangisini beğendim derseniz şu en baştaki adamı beğendim. Onun tankı efsaneydi. Bir de ateş edebiliyor diye silahla. Güzeldi bayağı. Ön tanıtım bitti. Şimdi oyuna asıl geçiyoruz. Hoş geldin lider. Hoş bulduk asker. Selam. üç askerin hazır. Yani bunlar benim için şu an hazır vaziyette. Bunları seçebilirim. üç tane de tank vermişler ayrıca. Bunlar bir ödül değil. Oyunun parçalarıdır. Ana karakterleri olabilir galiba, bilmiyorum. Savaşa katıl diyorum. Şimdi arkadaşlar bu benim hesabım. Bilirsiniz ben online oyunlarda özellikle yeni başlamışsam çok yetenekli değilim. Adamlara dedim ki abi ben bilmem yeteneksizim dedim, böyle yaptım. Abi ben vuram...
Dedi kardeşim senin zaten başarısız bir oyuncu olduğunu biliyoruz. O yüzden sana özel bir hesap temin ediyoruz dediler. Şurada onlarca altın falan var. Ben bunlarla yeni tanklar falan satın alabiliyorum. Ajanlar galiba kendilerini geliştirebiliyorlar arkadaşlar. Oynadıkça yeteneklerimizi geliştirebiliyoruz. Aynı şekilde aracımızı yükseltebiliyoruz ve e, kostümümüze de şey demek. Kendi stilimizi yaratabiliyoruz. Rengini falan seçiyoruz. Ama doğruyu söylemek gerekirse ben önce karakterimi seçmek istiyorum. Hangisini açayım diye düşünüyorum da. Level şartı yoksa hepsini açabilirim. Çünkü bana yeteri kadar altın falan vermişler. Misal bu adam aynı ben. Gerçek hayattaki bana benziyor. Ulan bu adam da aynı bana benziyor ha. Sadece ben biraz daha kalıplıyım bundan. <laughs>
Anlaması lazım.
Anlaması lazım.
Ya bu kadın ne kadar güzel. Galiba şunu seçeceğim. Bu karakteri nasıl açacağım? Unlock Agent mi diyeyim lazım? Ha? Unlock Agent. Yetiyor yetiyor. Baba zengin yapmışlar bizi oyunda. Açtım karakteri. Bu karakterimizin iki adet tankı var. Ben Batam tankını almak istiyorum. Atış gücü idare eder. Çok da yüksek değil ama dayanıklılığı iyi. Hareketliliği iyi. Şu şunu pek bilmiyorum ama. Bu tankın güzel bir atış sistemi var. Aynı zamanda zırh delici mermileri var. Bu takım arkadaşlarına yardım özelliği. Bu da önüne şey koyuyor. Barikat örüyor. Bak görüyor musun? O yüzden bunu açacağım. Unluçuk ve hile diyerek. Haydi bismillah. Ulan ben böyle önüme geleni açıyorum da inşallah kredi kartımdan yirmi bin lira çekmemişler. Oyuna tekrardan teşekkür ediyorum bu özel hesabı bana tahsil ettikleri için. Şu harika tankı deneyimlemek herkese nasip olmaz. Aynı zamanda şuradan galiba tankımızın özelliklerini de iyileştirebiliyoruz. Mesela kontrol kısmına geliyorum. Burada bana diyor ki tankın mermi doldurma hızını yüzde on arttırır. Seçiyorum abi özelliği, diyorum ben bu özelliği kullanmak istiyorum. Veya bu neymiş? Hasar azaltıyor galiba, bunu da seçiyorum. Sonra üçüncü olarak destek, şimdi bunu seçiyorum. Bu da hapşırığım geldi, bir dakika. Bir dakika oğlum, şimdi sponsorlara da ayıp olacak ama. Kaçtı, hapşırığım kaçtı. Çekinirim ben sponsor videosundayken hapşıramam. Dördüncü olarak hayatta kalma özelliği var. Bu bizim tankımızın hızını yüzde on arttırıyormuş. Bu da geri vites hızını arttırıyormuş. Saatte iki kilometreye kadar daha hızlı geri viteste gidebiliyormuş. Bence önemli geri geri gitmek. Oyuna başlamak istiyorum çünkü tankım güçlü. Karakterim havalı, oynayan ise yaralı. Yaralı bu yürek yaralı. Play. Oyun bulacak. Acaba şu an gerçek oyuncularla oynayabilecek miyim merak ediyorum. Yoksa botlarla mı eşleştirecek? Yarı bot yarı gerçek oyuncu da olabilir oyun tam çıkmadığı için. Oğlum ben tankın bütün özelliklerini unuttum. Aklımdan çıktı bilirsiniz, bende B on iki eksikliği var ya. on kişi bizde, on kişi rakip takımda. Oyun başlıyor beş saniye sonra.
Hold all bases. Expect heavy resistance.
Q'ya basarak şey yapıyoruz. Tamam ulan benim tankım aşırı havalı değil mi öbürlerine göre? Gerçekten var ya, bu oyun bizde. Herkes beni takip etsin, komuta bende çünkü oyunda en güzel karakter bende dostlar. Ulan bir bana rakip gösterin Allah rızası için. Bunu bırakın ben vuram. Bırakın ben vuram. Seri seri ateşler ediyorum. Güçlü bir tankmış ama bitirdik. Ember geliyorum yardıma. Bot kardeşim benim, bekle.
Dur. Takıyorum sana. Hareket etme. Hiç bozma. Şu an iyileşiyorsun sen. Bak enerjisi doluyor benim sayemde. Onu iyileştirdim. Görüyor musunuz? Bakın. Önümü zırh yapacağım. Bundan sonra bana vurduklarında az hasar alacağım. Ama bu beni yavaşlatıyor biraz. Sıkıntı değil. Tanklarımız suda da gidiyor. Sinyal gitti. Mayday. Hasar mı aldım ben? Ya ne oldular? Ben kulpuma mı vurdular? Kalabalıkta artistlik yapanı tenhada affetmezler. Aman oğlum boğazında kalsın. Bunu da indirdim. Çok kalabalıklar ama kaçacağım. Kaçacağım, ölüyorum arkadaşlar. Acil yardım. Baba vefat. Yeniden doğduk. Sıkıntı yok. Puan sistemi var. Biz öndeyiz şu an. bin yirmi beş puanız takım olarak. Onlar sekiz yüz yetmiş beş puanda. Her adam öldürdüğümüzde puanımız artıyor ya da yaraladığımızda. Sadece değdiremiyorum ya. Heh, değdirdim. Vur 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 vur. Bir köşeye sıkıştırdım oğlum, bitti bu. Onu bana yazın. Başka hasar alıyorum. Tam kazanmak üzereyiz. Dur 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 dur. Geri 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 vitese tak. Ay kazandık, lanet olsun ya. Oğlum insan kazandığına niye üzülür ki? Tam hırsımı alamadım ya ondan. Eğlenmeni puanla, eğlenceli miydi maç? Çok eğlenceliydi evet. İkisine de beş puan veriyorum. Bu benim değil mi? Kaçıncı olmuşum? Birinci mi? Skip al, hepsini geç yani. Bir oyunda oynayacağım farklı tank ve farklı karakterle. Bu sefer de erkek karakter seçelim. Şu abimizle oynayalım. Açtım. Tamam. Ödemiş sayıyoruz. Tankımız da L O iki K on dört olsun. Özelliklerine bakacağız. Ekle. Tankımızı biraz da süsleyelim mi? Anahtarlık ekleyelim bir tane. Böyle büyük anahtarlık olmaz. Tankımızın tabelasıymış. İşte özelleştirme kısmı da bu oyunda. Sikinizin keyfine göre kısaca. Önce tankımızın rengini seçelim. Hangisi daha korkutucu duruyor? Korkutucudan ziyade daha çok saklanabilelim bence. Bu biraz kamuflaj rengine benziyor aslında bu ikisi. Şu belki kar savaşlarında etkili olsun. Güzel olabilir. Bunun rengi biraz cırtlak ama çok havalı duruyor. Ben bunu seçeceğim. Aldım mı? Nereye tıklayık ya? Level on beşte açılıyormuş. Alamıyoruz. Desen olarak şunu seçelim hemen. Bu. Şöyle bir iskelet koysam tankıma rakipleri bombayla değil gülmekten öldürürüm. Şimdi bir oyun modu varmış. Benim takımımdaki insanlar gerçekmiş. Karşı taraf yapay zekaymış. Bu oyun modunu oynayacağım. Versus A I. Galiba öyle. Versus all. Yapay zeka demek diye biliyorum da. Geçen oyunki performansımı aşırı beğenmedim. Acemeliktir. İlkin günahı olmaz ama ikinci elde o sen gerçek yeteneğinin bir teminatıdır. Başlıyoruz. Takımımızdaki oyuncular gerçek oyuncular, karşı takip bot olabilir. Ben harekete geçiyorum. Birinci saldırım bu. İkinci saldırıma bakayım. İkinci saldırım da aynıymış. Bu tankımın hasarı aşırı fazla. Saldırı tank olduğu için ve farklı farklı bombaları var. Böyle yaklaşalım. Düşman görebilecek miyiz? Hayır. Bu kimdir la, ben götüme girmiş. Rakipmiş amına koyayım, yanımıza kay gelmiş. Yok ettim. Merak ettim şu dağı çıkabilecek mi mesela, düz rampayı. Bir de arazili engebeli yer ya. E, o kadar da değil. Yo yo yapamıyor. Götü yemiyor. Devrildi. Bir şey yok. Hasar aldım azıcık. Shift'le hızlanıyoruz.
Aşırı hızlanalım. Ben onları arkalamak için şuradan gitmeye çalışacağım. Bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Chopper'la vurdum. Oh, yetişmiş olala. Çık git önden. Geri zekalı. Öldür onu. Tank koymuş önüne, o yüzden vuramıyorum. Uzaklaşmam lazım. Tamam, tankı yok oldu. Bir tane daha vursam ölür. Bir tane daha vur. Çok güzel. Kaç buradan. Güzel bir yer değil burası. Giderken vurayım mı? Böyle. Hem hızlı gidiyorum, aynı zamanda giderken vuruyorum. Çevik hareketler yapmanız sizin için çok önemli olabilir. Kill çaldılar. Sıkıntı yok. Takım oyunudur sonuçta, ben bencil bir oyuncu değilim. Ben direkt oyuncu değilim. Bu R dediği nedir? Bir mod açtım kendimce. Dur hele. Denemek istiyorum da şurada deneyeceğim. Uuu. Güzel. otuz saniye boyunca galiba daha etkili bir moda geçtim. Vuruşlarım çok daha güzel oldu. Beni görmüyor diyor bunun. Kimdir beni mahvetti diyor. Bu yarma kimdir diyor. Tam zamanda kazanmış kert. beş puan ver geç. Ben kaçıncı oldum sıralamada? İkinci miyim? Onuncuyum. O kadar insan içinde onuncu olmayı da nasıl baş... on kişi vardı zaten. Sevdim oyunu, o yüzden son bir ölüm maçı daha atmayı düşünüyorum. Farklı bir tankla veya karakterle. Bu sefer de nişancı karakterlerden birini aktif etmek istiyorum. Anansi'yi açıyorum. Yanlış anlamayın. Markman's Anansi. Bu tankın birkaç özelliği var. Bu tank uçak yollayabiliyor rakiplere, düşmanlara. Yani uçaklarla iletişime geçiyor, dost uçakla onlara şey yapıyor. Sonra taramalı bir silahı var, minigun'ı. Ondan sonra kenarlarından füze çıkıyor. Değişik bir araç ya. Her yerinden füze çıkıyor baksana. Hadi ölüm maçı bir bul bize. Oyunu oynadıkça rütbeniz artıyor, level'ınız artıyor, yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Yeni tankınızı geliştirmek için seviye lazım ya, onları yapıyorsunuz. Bir ton şeyi var. Plus neymiş? Sıralama var. Ben şu an kaçıncı sıradayım? Listede değilim ben. Bunlar ilk yüzün içerisindeki insanlar şu an oynayan. Yok abi yok, bizi sıralamaya mı alırlar? Elimi ovuşturayım sanki bir işe yarayacakmış ya da birinci olacakmışım gibi triplere gireyim. Ha ha komutan. Başlayayım efendim. Asker ileri ront. Ben arkanızdan geleceğim. T özelliğimi hemen mi kullansam, uçak yollama özelliğimi? Biraz bir tepeye bir yere gidelim. Bu map daha güzelmiş bence. Bayağı açık alan var gibi bu map'te. Gördüm. Uçak çağırıyorum. Uçak! Uçak şu, şu kısmı bombalar uçak. Şu tarafa doğru. Nasıl aktif edebiliyoruz şu uçak? Uçak gelsene uçak. Alo. Milletvekili. Şu tarafı bombalasanız hocam. Aynen de şurayı bak, görüyor musunuz? Tamam, konumunu işaretledim. Bak birazdan uçak gelir, onları fıstığına vurur. Geldi arkadaşlar. Uçak yukarıdan geldi. İster inanın ister inanmayın, vuruyor bak. Gördünüz mü? F var, füze yollama. Biraz yanlarına gidip yollayacağım. Yolluyorum.
Hop. Açtım tank şeylerimi. At. Attım arkadaşlar oraya doğru. Yanlış yöne attım onu. Şuraya vur. Heh, yakın alana vur. Yakın mesafede yok ediyor füzeler.
Nine o'clock.
Ateş et, ateş et, ateş et.
Gotta get out of here.
Onu indirmem lazım. Öldüm. beş saniye sonra yeniden dirileceğim. Yanlış yaptım. Hızlı gitmem lazım. Arkadaşlara yetişmeliyim. Bu hal geriden gidiyoruz ha. İnsanlık halidir. Bir elde kaybedelim. Ne olmuş? İki el kazandık. Gerçi ben hiç kaybetmeyi sevmem. Bunu da kazanmam lazım. Şurada bir yerde kendimi konumlandırayım. Uçak yollayın. Şu konuma, şu hedefi görüyor musunuz hocam? Kilitlendim. Ateş edin oraya. Yolladılar. Aynı şekilde şuraya ateş. Yolla. Baya gidiyor arkadaşlar. Ateş dediğim. İndirdim. Füzeler tamam. Geri çık değdi mi ölür. Puh, amın. Ohe. Ne biçim insansın sın sın. Vur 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 vur. Bunu da yok ettim. Etti iki.
Gotta get out of here.
Abicim bizim takım yok ki, tek oynuyorum. Bir kişi kaç kişi alsın? Katilim bu. Şuraya gideceğim bir dakika. R'yi aç. R'yi açtım. Uçak yolluyorum. Kimi gördüysem vuracağım bir dakika. Bu benim. Oğlum rakip ver bana. Rakip ver. Aa, şurayı bombala. Şurayı bombala. Onlar bizimkiler değiller. Biraz daha yaklaş. Bizimkiler de olabilir, bilmiyorum. Oğlum kırmızılar nerededir? Şu şu şu. Şunu bombala hocam. Uçaktayım. Hiçbir şey yapamazlar. Bir tane daha yolla Allah rızası için. Bir tane daha yolla, kazanalım oyunu. Hadi. Amına ke. Şunun da gerisine doğru kaçıyor ya. Önüne doğru bir tane çok heyecanlı bir şey oldu. Ah. Ters konumdayım. Bir dakika. Bombala şurayı. Rastgele bombalıyorum. Bakmadan. Bir şeyler yolladım. Puan olarak öne geçtik. Bakın bin dokuz yüz elli olduk neredeyse sayemde. Ultim diyor benim R. Ulti. Boşa gitmedi, emin olun. Son vuruşu yapsaydım çok havalı olmaz mıydı buna? Vurdum. Ben vurdum bilmiyorum ama benim sayemde kazandığımız kesin. Bir geri dönüş maçı oldu. Bayağı eğlenceliydi. Bunu da onaylıyorum arkadaşlar. Evet, kısaca oyun böyleydi. Tank oyunu. Aşırı gerçekçi. Rütbe alabilirsiniz. Yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Çok fazla zaman geçirebilirsiniz. Bence bayağı bir harita var. Ben bayağı eğlenceli zaman geçirdim. Şimdi size açıklamadaki linki kullanarak nasıl oyuna kayıt olup alfa testini oynayabileceğinizi göstereceğim. Geçelim ona. Şimdi siz o linke tıkladığınızda sizi böyle bir siteye yönlendirecek. Join Now'a tıklayacaksınız. Buradan hesabınız varsa direkt giriş de yapabilirsiniz ama hesabınız yoksa e-postanızı giriyorsunuz. Hani Facebook veya Instagram oluşturmak için girdiğiniz e-postanız mutlaka vardır. Öyle giriyorsunuz. Örneğin ben de bir tane gireyim.
Oyunda kullanacağınız isminizi gireceksiniz. Nickname'inizi yani. Ben gireyim hemen. Deneme yazacağım. Çünkü deneme bu. Evet. Şifrelerinizi iki tane aynı giriyorsunuz. Son kullanıcı lisans sözleşmesini kabul ediyorum. Wargaming'den daha hedefli oyunlar almak istiyorum. Bunu siz bilirsiniz. Hesap oluşturmak tıklıyorsunuz. Ya da İngilizcesine tıklıyorsunuz işte şuna. Ve burada direkt size oyunu indir şeyi geliyor. İngilizcesi de yazabilir. Sonra oyunu indir diyorsunuz. Oyun inecek, kurulumu tamamlanacak. Oyunu indirdikten sonra arkadaşlar hesabı giriyorsunuz. Sonra buradan Wargaming'in tüm oyunlar kısmı sekmesinden Project C W'ye tıklıyorsunuz ve girebiliyorsunuz oyuna. Evet, videomuz bu kadardı. Oyunu beğendiyseniz tekrardan söyleyeyim, tekrar tekrar söyleyeyim, hiç usanmadım. Arkadaşlar gerçekten online savaş oyunlarını seviyorsanız efsane olmuş. Grafikleri olsun, sürüş mekanizması, vuruş hissiyatı falan olsun, ben gerçekten çok beğendim. Siz de açıklamadaki linkten oyunu indirin. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.